Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz J B L CLİPS üç. Görmüş olduğunuz yakışıklı J B L CLİPS üç. Ürünüm yeni elime ulaştı. Ben test ettim, yine de kutusuna koydum ambiyansı bozmamak adına. Şöyle. Amazon Prime sağ olsun. Yine güzelce paketleyip bir gün içinde bana göndermiş. Reklam falan da değil ha. Dün aldım, bugün geldi yani. Zaten kim bana reklam verir ki? Neyse, ürün paketle şu anda. Tekrar paketine yerleştirdim. Yani şuradan tekrar açalım. Ya da ben durdurayım videoyu. Tekrar açayım. Evet, şöyle çıkardım hemen. Şurayı da görmenizi istiyorum. Yani bu rengiyle siyah aynı fiyattaydı. Bu rengi tercih ettim. Çok daha güzel. Şu yakışıklığa bakar mısınız? Arkada şöyle yerleştirmişler bir panel. Bundan biraz zor çıkıyor. Evet. J B L CLİPS üç tam ele oturuyor bu şekilde. Tam elim sarıyor benim yani. Ve bir de Clips dediğimiz bu Clips var. Go serilerinden farklı olarak. Aslında Go iki, Go üç de aşağı yukarı bu fiyatlardaydı. Yani Go üç biraz daha yüksekti. Ama ben Clips üçü tercih ettim. Çünkü, e, ben arabada da araçta da kullanmayı istiyorum. Ve şarjının uzun gitmesini istiyorum. Go serilerinin bilgilerinde şarj süresi beş saat yazıyorken buna bazı arkadaşlar en yüksek düzeyde dinlerseniz düşebiliyor demiş. Clips üçte yazan miktar on saatti. Yani on saat full şarjla dinleyebileceğimiz şeklinde bir açıklama yazıyordu Clips üçte. O yüzden dedim ki neden şarj süresi bu kadar fark varken, neredeyse iki katı fark varken, ee, Clips üçü tercih etmeyeyim dedim. O yüzden bu şekilde şu an elimde gördüğünüz ürün benimle beraber. Bir sesini te- test edeceğiz. Onun öncesinde üstündeki sembolleri tanıtayım. İşte ses açma, durdurma, başlatma, ses kısmı. Burada Bluetooth açma kapama hemen bağlanıyor zaten. Bluetooth kaçtı bilmiyorum şimdi tam da. Burada bir Clip üç detayı. Ee, şurada Gördüğünüz gibi bir jack girişi ve micro U S B şarj girişi var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Heh. Ben de yansıdığı için şu şekilde. Gayet sağlam zaten J B L ürünü olduğu için. Yani açıkçası ilk defa bir Bluetooth hoparlör aldım diyebilirim. Şimdi ses testine geçelim bakalım bir. Evet arkadaşlar. Şu an sesim sanırım J B L'in mikrofonundan geliyor. Öyle olmasını tahmin ediyorum. Bir ses testi yapıp videoyu bitireceğiz. Hemen açıyorum. Evet, bu arada atlamışım. Şarj kablosu da hemen şu gösterdiğim panelin arkasında bulunan şurada turuncu bir micro U S B şarj kablosu. Ben de videoyu kapattıktan sonra buldum bunu. <laughs> Evet, şu an arttırıyorum ses full ses olarak. Şimdi tekrar düşürdüm. Oldukça kuvvetli ses düzeyi. Evet. Az çok anlaşılmıştır arkadaşlar. Daha fazla komşuları rahatsız etmeyelim. J B L CLİPS üç bu şekildeydi.